Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte video çekeceğiz. Yeni videom. Kuzenim Beşir var ve Hıdırcan. Sınıf arkadaşım. Şimdi sizinle biraz oynayacağız.
Bari ben kendini tanıtsaydın.
Allah Allah. Arkadaşlar adım Ömer. Kuzenim Beşir.
Bizi tanıtmasaydın.
Bunu seyredin. Arkadaşlar Brawl Stars'a giriyor. Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüz çok güzeldir.
Önce kendini tanıt, yaşını söyle.
Arkadaşlar bir girelim. K doksan yedi.
Yaşını söyle.
Arkadaşlar hesap böyle. Böyle hesap. Bu kuzenimin, benim hesabım burada aslında.
Peki kuzenim tanıttı.
Bu kuzenimin, bu, bu hesap benim. Ama bu kuzenimin diye dedi bana ver dedi. Böyle oynuyorum. Kasıyorum, bana çok seviniyor. Arkadaşlar beş dakikalığına.
Evet arkadaşlar, ben Ömer'in kuzeniyim. Hatta bana da abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Benim... Arkadaşlar şimdi hı, bu benim hesabım, tek lider. Ama daha çok önemlisi Ömer'e abone sakın unutmayın. Bak adı Ömer B S Can. Zaten siz girdiğinizde muhtemelen şey yapacaksınız. Ömer yeni YouTuber. Ben ona her şeyi öğreteceğim. Video like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Ee, şimdi Ömer işte şey yapsın. Kendi videosu zaten. Oynar, ne yaparsan yapsın.
Arkadaşlar sizi abone olanları çok severiz. Arkadaşlar bir sürü hesabım var. Yani öyle diyelim. Arkadaşlar bunun hesabını ben anlamadım.
Bu arada arkadaşlar hiçbirini çalmadı. Gerçekten çalmadı. Hepsi...
Hepsi, hepsini benim kuzenlerim verdi.
Evet, benim de kuzenlerim vardı. Hatta ben bir videomda söylemiştim nereden buldum hesaplarımı.
Arkadaşlar kankam Colette çıkarttı, tamam mı arkadaşlar? Kutudan bir açtım çocuğun otuz üç bin iki yüz otuz dört. Arkadaşlar hesap nasıl ama? Dur bir gösterelim. Arkadaşlar sıkıcı, sıkıcı demeyin. Diyorsanız videoya geçmeye başlayalım. Bu da benim arkadaşlar. Gösterebilirim. Nerede acaba ya? Bir dakika. Hmm. Heh, arkadaşlar bu da benim. Doğan yirmi iki rütbe. Ve sizinle videoya başlayalım. Başladık. Tek liderden başladım. Arkadaşlar videonun devamını yapacağız. Ama bunu Beşir, Beşir kuzenimle yapacağım. Yani video çekeceğiz. Minecraft olacak. Hayatta kalma. Bir köyümüz vardı, orayı yapacağız. Ama eşyalar gitti mi bilmiyoruz.
Arkadaşlar ben kaçıyorum bilerekten, yoksa eksi yerim. Çok fena olur. Aa, kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar abone olanlar abone, on, abone olanlardan Allah razı olsun. Arkadaşlar bir dakika. Aha, adam çok hoş. Ne olmuş? Dur. Gel yanıma. Gel buraya. Dikkat etmem lazım. Arkadaşlar almam lazım ama nasıl alacağım bilmiyorum. Koş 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 koş. Koş dön. Ar- arkadaşlar öleceğim. Kaç. Kaç. Arkadaşlar sizin için üçüncü ya da dördüncü olabilirim ama. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Adam çok fena geliyorlar. Bibi var oha ya. Ee, ne yapacağız? Kaç bakalım. Burada biri vardır yüzde yüz. Buraya adam sıkıyorsa orada biri var. Kaç kaç.
dokuz abonem oldu.
Arkadaşlar çok fena geliyorlar ya. Galiba dördüncü değil, beşinci olacağız galiba. Adamlar bırakmıyor beni.
Arkadaşlar bu arada bu video tam on dakika sürecek. Kusura bakmayın çünkü çok fazla olmuyor.
Ah be.
Çok fazla olduğunda e, şey çok şeyimizi alıyor, zamanımızı alıyor.
Arkadaşlar video böyleydi.
Bir dakika.
Ne istiyorum be?
Neyse arkadaşlar bu kadar kalsın. Öbür videolarda daha çok şey olacaktır. Ee, arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız Ömer'den like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Video, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kulübümüz böyle bedava hesap. Lütfen gelin, sizi çok seviyoruz. Hesap çok güzeldir ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.